Siparişiniz alındıktan sonra ücretsiz servis aracımız adresinize gelir ve makbuz karşılığı halılarınızı Bahtiyar Halı Yıkama güveniyle teslim alır. Halılar fabrikaya geldikten sonra cinslerine göre ayırt edilir. Halılar toz, kum ve diğer yabancı maddelerden temizlenmek üzere toz dolabı adı verilen makineye konulur. Yaklaşık on on iki dakika çalışan makine içindeki halılar bir buçuk metreden düşürülmek suretiyle tozu alınır. Tozlar görüldüğü gibi temizleme dolabının altında yaklaşık on santimetre yakın tortu bırakmıştır. Tozu alınan halılar yıkanmak üzere halı yıkama salonuna alınır. Halılar cinsine göre özel yıkama alanına alınarak bol su ile ıslatılır. Suyumuz yerin yirmi sekiz metre altından çıkan kuyu yani artezyen suyudur. Bol su ile iyice yıkanılan halıya daha sonra temizlik ilacı uygulanır. Halının arka yüzünde leke, kir, yağ gibi ne varsa hepsi temizlenmiş ve halı dezenfekte edilmiş olur. Bu şekilde tazyikli su kullanılarak halının kenarlarındaki tüm kalıntılar çıkarılmış olur. Bir sonraki aşamada halının durulanması yapılır. Bol su ile halının arka yüzü güzelce yıkanır. Halının ön yüzü çevrilerek bol su ile boş yıkama yapılır.
Şu an yapılan işlem gelberi yani halının sıyrılması işlemidir. Bu işlemde kir arıtıcı yoğun gelberi uygulamasına başlanır. Kir kalmayacak şekilde ilacın halı üzerinde daha fazla kalması için yapılan bir işlemdir. İşçilik kalitesi bu aşamada oldukça önem arz eder. Şimdi de yıkama sabunu dökülerek halı yıkamaya hazır hale getirilir. Yıkama sabunu halının her tarafına eşit miktarda dökülerek tertemiz olması sağlanır. Halının kenarları bol tazyikli su ile iyice yıkanarak yağ, kir, leke ve kalıntılardan eser kalmaz.
Halı köpüklerden arındırıldıktan sonra gelberi yapılmak üzere hazır hale getirilir. Şu an yapılan gelberi son gelberidir. Hiçbir şekilde kir ve zararlı madde bırakılmaması için bol su ile ve kuvvetlice yapılan gelberidir. Bu aşamada bol su ile halı yıkanır. Halıyı sıkma makinesine koymak için yapılan sarma işleminde de bol su ile yıkamaya devam edilir. Bu halının üzerinde sabun kalmamasını sağlar. Halının suyunun alınması için sıkma makinesine yerleştirilir. Şu anda da sıkma makinesi içinde halının suyunun çıkışını görüyorsunuz. Halının cinsine ve özelliğine göre sıkma işlemi tambur biçimindeki halı sıkma makinesi yardımı ile yapılmaktadır. Özenle tambur içine yerleştirilen halı makinenin çalıştırılması ile köpüklü sudan arındırılır. Sıkma işlemi tamamlanarak halı makine içerisinden çıkarılır. Asılmak üzere dışarıya alınır. Halının ön yüzünün güneşten etkilenmemesi için arka yüzü güneşe gelecek şekilde serilir.
Kuruyan halı alınarak paketleme masasının üzerine getirilir. Özel olarak tasarlanan poşetlerle paket yapılarak adrese teslim için hazır duruma getirilir.